Bitlis'teki kayaklı koşu sporcuları eksi on altı derece ve sisli havaya aldırış etmeden uluslararası yarışmalara hazırlanıyor. Tatvan ilçesinde ise bir araya gelen gönüllü gençler Fatih İlkokulu'nun kütüphanesini rengarenk çizimlerle güzelleştirdi.
Evet arkadaşlar, bugünkü antrenmanımız paten teknikte.
Bitlis'teki kayaklı koşu sporcuları eksi on altı derece ve sisli havaya aldırış etmeden uluslararası yarışmalara hazırlanıyor.
Başla, devam et. Devam et.
Hissedilen hava sıcaklığının sıfırın altında on altı on sekiz derece olduğu kentte sporcular Eleman Kayak Merkezi'nde yarışmalara hazırlanıyor.
Şu an antrenmanlarımızı Bitlis Eleman Hanı mevkiinde eksi on altı soğukluk derecesinde yapıyoruz. Sisli havalarda genelde bu şekilde bu şekilde antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. Yaklaşık kırk sporcuyla antrenmanlarımızı sürdürmekteyiz. Olumsuz hava şartlarının herhangi bir şey gözetmeden antrenmanlarımız sürekli devam ediyor.
Bitlis-Tatvan Karayolu'ndaki Eleman Hanı Kayak Merkezi'ne gelen sporcular kar kalınlığının bir metreyi geçtiği ancak sisli hava nedeniyle dar alanda hazırlık çalışmalarını sürdürüyor. Tatvan ilçesinde ise bir araya gelen gönüllü gençler Fatih İlkokulu'nun kütüphanesini rengarenk çizimlerle güzelleştirdi.
Fatih İlkokulu Tatvan'da dezavantajlı bir okul. Biz de bundan esinlenerek kütüphanelerine renk katmak istedik. İşte gönüllü gençlerimizle beraber okula geldik ve güzel çizimler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız hepsi gönüllü gençler. Amacımız çocuklar daha renkli bir yerde kütüphane olduğu için şimdi duvarlar düz durunca çocuklar ders çalışamıyor, bir şey yapamıyor ya da kitap okuyamıyor. Renkli gördüklerinde daha çok seviniyorlar, daha hayatlarına renk katıyorlar. Biz de bu amaçla geldik.
Tatvan'da dezavantajlı konumda olan Fatih İlkokulu'nun kütüphanesi, Tatvan Gençlik Merkezi'nin gönüllü gençleri tarafından rengarenk bir görünüme kavuşturuldu. Gönüllü gençler çocukların okula uyumunun hızlanmasını ve daha iyi bir ortamda kitap okumalarını sağlayacak ortam oluşturmak amacıyla kütüphanenin duvarlarına eğitici ve eğlendirici çizimler yaparak eğitime katkıda bulundu. Gökkuşağı gibi renklendirerek kullanıma hazır hale getirilen kütüphane okul idaresine teslim edildi.